Merhaba sevgili gençler. yedinci sınıf Türkçe ders kitabımızın on ile on üçüncü sayfalar arasındaki Bir Dünya Düşünüyorum adlı parçamızın önce onuncu sayfasındaki hazırlık çalışmalarıyla başlayalım. Tabii bu videomuzun altında yedinci sınıflara ait tüm derslerin kitap çözümleri ve tüm derslerin yazılı soruları var. Bu videonun altına baktığınız zaman orada hepsini, daha fazla yazan yere tıkladığınız zaman hepsi açılacaktır arkadaşlar. Orada istediğiniz yazılı, istediğiniz kitaba ulaşabilirsiniz. Nasıl bir dünyada yaşamayı hayal edersiniz? Birinci soru. İkinci soru, Yunus Emre'nin Sevelim sevilelim dünya kimseye kalmaz dizeleri size hangi duyguları çağrıştırıyor? Bakalım hemen arkadaşlar. Nasıl bir dünyada yaşamayı arzu ederdiniz? Şurada yazdım. Düşündüğüm dünya kardeşliğin hakim olduğu, insanların hep birlikte adaletli yaşamaktadır. Ve benim hayalimdeki dünyada her şeyden önce adil bir düzen hakimdir. Yoksul kimse yoktur değil mi? Bunları hepsini arkadaşlar yazın. Yoksul ki herkes istediği her şeye ulaşabilir. Çocuklar istedikleri oyunu oynayabiliyorlar. Benim hayalimdeki dünya artık ırk, inanç ayrımı yoktur. Benim dünyamda insanlar mutlu, huzurludur. Hiç kimse kimsenin hakkını yemez. Benim dünyamda savaş yoktur. Ve bu dünyada hiçbir çocuk açlık, sefalet, ölüm görmez. Benim dünyam her şeyi yemyeşil ağaçlarla dolu, tertemiz bir çevrenin hakim olduğu bir dünyadır. Kuşların uçuştuğu, çocukların oynaştığı, çimlerin üzerinde insanların mutlu olduğu bir dünya hayal ediyorum ben. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. O kadar çok şey var ki yazılacak. İstediğinizi yazın çocuklar buraya. İkinci soru, Yunus Emre bu sözleriyle insanın sevgisine verdiği değeri anlatmak istemiş. Yani insanlık sevgisini şiirinde işleyerek bütün dünyaya duyuran Yunus Emre'nin bu sözleriyle kardeşliği ve insan sevgisini anlattığını görmekteyiz. Evet, kardeşliği ve insan sevgisini anlatıyor Yunus Emre. Evet, onuncu sayfamız bu şekilde. Videoyu durdurup yazın. on birinci sayfayı hemen bu videonun altına koyacağım. on birinci sayfayı hazırlamaya gidiyorum. Evet sevgili gençler, geldik yedinci sınıf Türkçe kitabımızın on birinci sayfası Bir Dünya Düşünürüm adlı parçamızda. Şiirde geçen anlamını bilmediğiniz kelimeleri belirleyiniz diyor. T D K'da Türk Dil Kurumu Türkçe Sözlük'te kontrol ediniz. Evet, tahmin ediniz diyor. Üç kelime hırs, ülkü ve olimpiyat var sevgili gençler. Hırs neymiş bakalım? Bir şeyi kazanma arzusu, tahmin budur.
Ülkü, amaç. Bir de e, sözlük anlamına bakın. Önce bir tahmin edin, sonra sözlük anlamına bakın diyor. Sözlük anlamı bir şeye olan aşırı, onun sonu gelmez tutku durumu almış istek, hırs budur. Ülkü, amaç. Tahminim amaç. Peki sözlük anlamı ardında koşulan, uğruna çalışılan, ulaşılmak istenen yüce erek, yani yüce amaç. Erek, amaç demek. Olimpiyat üçüncü kelime, spor yarışmaları. Evet, olimpiyatlar olduğu zaman mesela iki bin yirmi dört to, e, olimpiyatları değil mi? Fransa, Paris olimpiyatları vardı. Sözlük anlamı bütün spor dallarını içine alan her dört yılda bir değişik ülkelerde yapılan uluslararası spor yarışmaları. Bir önceki Tokyo, Japonya Tokyo'da yapılmıştı. iki bin yirmi dörtte ise Paris'te, Fransa'da yapıldı. Evet. Bunlar arkadaşlar hırs, ülkü ve olimpiyat. Videoyu durdurup yazın siz on birinci sayfaya bu şekilde. Ben bir sonrakine doğru yol alacağım. <clears throat> Bir dünya düşürürüm. İkinci etkinlik aşağıdaki soruları okuduğunuz şiirde hareketle cevaplayınız diyor. Şiirin birinci bölümüne de şair nasıl bir dünya düşünüyor diyor. İkinci soru, şiire göre ülküsü kardeşlik olan bir dünyada yaşayan insanların özellikleri nelerdir? Cevapları yazmışım arkadaşlar. Bir mavi bir kırmızı, seçicilik olsun diye, karıştırmayasınız diye videoyu durdurup yazın siz. Üçüncü soru, şiirin ana duygusu. Dördüncü soru, şiirin yerin, eh, pardon, şairin yerinde olsaydınız nasıl bir dünya düşünürdünüz? Anlatın. Beş, şiirin en beğendiğiniz bölümü hangisidir ve neden diyor. Evet, bu şekilde güzelce cevaplayınız sevgili gençler. Durdurun videoyu lütfen. Cevaplayın. Ben B seçeneğine geçiyorum. İkinci etkinlik B seçeneği. Okuduğunuz şiirle ilgili iki soru yazarak arkadaşlarınızla paylaşın. Basit, hemen iki soru. Birinci soru, yaşadığınız dünyada mutlu musunuz? İkinci soru, sizce şairin bahsettiği dünya mümkün müdür? Mümkün mü arkadaşlar? Yaşadığınız dünyada mutlu musunuz? İşte bu soruları arkadaşlarınızla paylaşabilir ya da kendiniz özgün yeni sorularda, basit zaten soru yazmak. Yaşadığınız dünya sonlu mudur? Dünyanın sonunu, yaşadığınız dünyanın sonunun geleceğini düşünür müsünüz? Bu gibi felsefi sorular da yazabilir. Öğretmeninize de bunu sorabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki etkinliğe geçiyorum. Bakalım üçüncü etkinliğimiz. Bir dünya düşünün şiir, düşünürüm şiirinde kullanılan söz sanatlarını bularak yazınız. Kişileştirme var, karşıtlık var ve abartma var arkadaşlar. Üç tane var. Şu şekilde.
Aynı rüzgara okşanır, rüzgarın okşaması kişileşmiş. Rüzgar burada insana benzetilmiş. Rüzgar okşamaz, insan okşar değil mi? Kişileştirme. Karşıtlık, siyah beyazdan siyah beyaz renk zıtlığı kullanılmış burada. Evet, sırasında siyah beyazdan karşıtlık. Abartma. Arasız bir olimpiyat şenliği yeryüzünde derken ara vermeden oyunlar oynaması. Arasız, burada bir abartma var. Arasız bir olimpiyat şenliği olmaz. Ara verilir değil mi? Evet, üçüncü etkinliğimiz de bu şekilde son buluyor. Bir sonraki etkinlikte on ikinci sayfa arkadaşlar. Siz bunu bitirin. on ikinci etkinliğe, on ikinci sayfaya pardon, beraberce bir göz atalım. Bitirin bakalım. Bir Dünya Düşünürüm, on ikinci sayfa, yedinci sınıf Türkçe kitabımız arkadaşlar. Dördüncü etkinlikte sevgili öğrenciler diyor, yukarıdaki bilgilerden hareketle hayatınıza yön veren duygular ile ilgili bir konuşma yapınız. Konuşma hazırlamanız isteniyor. Her bireyin yemeye, gezmeye, eğlenmeye olduğu kadar sevmeye, sevilmeye, üzülmeye, heyecanlanmaya, kızmaya da ihtiyacı vardır. Dolayısıyla duygular hayatı yönlendiren başlıca unsurlardır. Bununla ilgili bir yazı, konuşma hazırlamanız, yazı yazmanız isteniyor. Şu şekilde arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, aklını kullanan tek varlık insandır. İnsan duygu ve hisleriyle önemli bir varlıktır. Öyle ki insanı diğer değerli kılan esas özelliğin duygular ve düşünceler olduğunu söylemek mümkündür. Çünkü diğer canlılar içgüdüleri ile hareket eder ve genelde anlık kararlar ile yaşamlarını sürdürür. İnsan ise akıl, mantık, dürtü ve duyguları ile hareket eder. Evet, bu şekilde devam ediyor. Çok kısa bir yazı zaten. Öğretmeniniz de bu uzunlukta bir yazı yazmanızı isteyecektir. Siz videoyu durdurup lütfen yazın. Biraz değişiklik de yapabilirsiniz isterseniz üzerine. Kelimelerle oynayabilir, kelimelerin yerlerini değiştirebilirsiniz. Birkaç cümle ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bir sonraki etkinliğe doğru gidiyorum. Siz videoyu lütfen durdurup yazınız. Ayrıca yedinci sınıfların tüm ders kitapları bu videonun altında çözümleri var. WhatsApp'ta paylaşın da demişiz. Evet, beşinci etkinlik bir dünya düşünürüm. Fiiller verilmiş arkadaşlar. Bu fiillerin hangi fiiller olduğunu, kılış, oluş ya da durum fiilleri olup olmadığını yanına yazmanız isteniyor. Şu şekilde. Uyumak fiili zaten vermiş kitabımız, durum fiilidir. Oturmak filmi, e, fiili pardon filmi dedik, özür dilerim. Durum fiilidir. Geçiyoruz. Solmak, oluş, üzülmek, durum, yaşlanmak, oluş, paslanmak, oluş, Kızarmak iş ve kılış. Uçurmak durum. Gördüğünüz gibi güzelce yazmışız. Boyamak iş yani kılış. Büyümek oluş. Susmak iş yani kılış fiilidir sevgili gençler. Evet, bu şekilde bunları da güzelce yazın, öğretmeniniz size aferin desin bakalım. Hadi bakalım, bir sonraki sayfaya geçeceğim ben. Siz bunu bitirip peşimden koşuverin. Evet, geldik Bir Dünya Düşürürüm adlı parçamızın son sayfası, on üçüncü sayfa, altı ve yedinci etkinlik arkadaşlar. on üçüncü sayfada aşağıdaki cümleleri konuyu harflerle yazılmış. Evet, koyu harflerle, pardon, koyu harflerle yazılmış olan kelimeler var burada arkadaşlar. Fiillerin anlam özelliklerini örnekteki gibi yazınız. Yani oluş fiili mi, kılış fiili mi? Şu şekilde birincisi çocuk sabaha karşı uyumuş. Burada uyumuş kelimesi var arkadaşlar. İş, ikinci topladı iş. Üçüncü durum, düşünürüm durum. Dördüncü beyazladı. Beyazladı mı? Üzüntüden saç bir anda beyazladı. Durum demiş ama oluş olması lazım. Bu durum değil. Hayır, oluş olması lazım. Oluş olacak bu durum değil sevgili gençler. Şu beyazladı, beyazladı. Durum değil, oluş olacak. Şöyle oluş diyeyim. O, L kaydettiğim için değiştiremiyorum yazıyı. Oluş, bu durum değil, beyazladı. Yanlış yazılmış arkadaşlar. Oluş olacak. Bayılıyor durum. Morardı oluş. Seyrediyorum durum. Yürüyordu durum. Düşündü durum ve kızardı oluş. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptık. Bir tane hata yapmışız. Durum değil, beyazladı. Oluş olacak arkadaşlar. <clears throat> Geçiyoruz. Burada benim dünyam konulu şiir yazınız. Evet, benim dünyam konulu bir şiir yazmanız isteniyor ve uygun bir tane de başlık yazınız diyor. Güzel dünyam dedim. Benim dünyam barışın dünyası. Savaş yok, sadece barış var. Kin, öfke yok olmuş. Hoşgörü, sevgi var. Dünyamın insanları o kadar mutlu ki sadece çocuk cıvıltıları sarmış her yanı. Dünya dünya olalı böyle mutluluk görmemişti. Evet, siz de bunu aynısını yazabilir ya da üzerine biraz değişiklik isterseniz yapabilirsiniz sevgili gençler. Evet, bir sonraki parçada, bir sonraki konuda görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yazmayı ve WhatsApp gruplarında paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, başarılar diliyorum.